Bugün Ramazan pidesi yapacağım. Tüm malzemeleri kabın içine koydum. Şimdi karıştıracağım. Bu işlemlerin sonunda hamur artık bu kıvama geliyor. Kendi elastikiyetini bu işlemi yaptıkça kendi kazanıyor.
Şimdi kaç tane pide yapacaksak bu hamurdan ona göre eşit parçalara ayıracağız. 3 eşit bezeye ayırıyorum. Biraz eşit olmadı bezeler ama siz olabildiğince eşit ayırmaya çalışın. Bezeleri ayırdıktan sonra her yerini, yani altını, üstünü, yanlarını, her yerini unla bir güzel gezdiriyorum onu. Şimdi bezeleri tezgahın üzerinde bir 2-3 saat kadar dinlendireceğim. Değdikleri her yeri unluyorum. Aralarına da biraz mesafe koyuyorum. Şimdi üzerlerini bir streç filmle örtüp bekleteceğim.
Şimdi aradan tam 2,5 saat geçti. Pide bezelerinin de hacimleri büyüdü. Şimdi şekil verip sıcak fırına atacağım. Şimdi en küçük bezeyle başlıyorum. Tepsinin bu yüzeyini irmik, mısır unu bir de yulaf unuyla böyle gezdiriyorum. Önemli olan tepsi ile beze arasındaki teması kesmek bu şekilde. Şimdi üzerine ne süreceksek en önce pekmezli yoğurt sürelim. Bununla elimi buluyorum. Bir güzel üzerine sürüyorum. Şimdi bundan sonra tam ortasından çizgiler çekiyorum. Ondan sonra onun hizasında. Sonra üzerinden geçeceğiz bunların. Şimdi çapraz olsun istiyorum. Yine çapraz tam ortasından başlayalım. Buradan. Buradan. Görüyorsunuz çok çok güzel mayalandı. Ekşi maya olduğu için. İçerisinde kabarcıklar var. Şimdi bundan sonra ben etrafından da bir tur geçeceğim. Siz pideyi nasıl istiyorsanız. Şimdi çizgileri yeniden belirliyorum. Sonra yanlamasına olanlar etrafı. Şimdi üzerine susamla çörek otu döküyorum.
Tepsiyi de fırınla birlikte ısıttım. Tepsi de şu an çok sıcak. Şimdi bunun üzerinden tepsiye aktarıyorum. Üzerindeki fazla un alıyorum. Şimdi diğerini aktarırken fazla inceldi. Bir sıkıntı oldu. O yüzden şimdi yağlı kağıt koyup yağlı kağıdın üzerine bolca bundan serpiyorum. Şimdi bunun üzerine ne koymak istiyorsak, ben yumurta sarısı ayarlamıştım. Bir de bunu deneyelim diye. Yine aynı şekilde bir yumurta sarısını komple buna sürdüm. Yine ortasından başlıyorum.
Ondan sonra çapraz. Bir de etrafından geçiyorum.
Üzerine susamla çörek otu döküyorum. Şimdi diğer pideyi çıkardım. Sıcak tepsinin üzerine direkt böyle aktaracağım.
Şimdi üçüncü pideye geldik. Zannediyorum ki ben de daha profesyonelleştim üçüncüde. Şimdi buna da yoğurt, yağ ve suyu ayarladım üzerine sürmek için. Yine aynı şekilde bundan alarak üzerine sürüyorum. Biraz açtırıyorum. Yine aynı şekilde ortadan başlıyorum. Ondan sonra çapraz geçtiğim yerleri hızlıca tekrarlıyorum. Şimdi yine üzerine çörek otu susamdan serpiyorum. Tepsi çok sıcak. Şu an tepsiye yağlı kağıdı aktarıyorum. Hemen fırına.
Bu birinci tepsi aktarırken sorun yaşadığım ve bu şekilde yayıldı. Bütün şekli bozuldu. Bu ikinci, bence en güzeli yumurtalı olan. Bu arada bu birinci olan pekmezli yoğurtluydu. Bu ikinci olan yumurtalı. Bence en, en güzeli bu. Zaten görüntüsü de öyle. Pişmişliği de öyle. Bu da üçüncüsü. Bunda da yoğurt, yağ ve su var. Bunun da çıtırlığı çok iyi. Bakalım.